Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün farklı bir derse, felsefe ile karşınızdayım. Tülin hocamızla beraber, Tulin hocamızla beraber bu dersi işleyeceğiz. Hocam neler anlatacaksınız bize?
Bu ünitede milattan önce 6. yüzyıl, milattan sonra 2. yüzyıl antik çağ felsefesinde felsefenin anlamı, felsefenin ortaya çıkışında antik Yunan dışında hangi medeniyetlerin etkili olduğu ve hangi koşullarda ortaya çıktığı, bir de felsefi düşüncenin hangi özelliklere sahip olduğu var.
Hı hı. Zor mu? Sorayım.
Hayır değil, çok kolay.
Değil. Peki başlayalım.
Milattan önce 6. yüzyıl, milattan sonra 2. yüzyıl, biz buna genel itibariyle antik çağ felsefesi de diyebiliriz.
Hı hı.
Neden antik çağ? Çünkü milattan önceden başladığından dolayı.
Hı hı.
Filozofya bilgelik sevgisi demek. Bilge ne demek biliyor musunuz hocam?
Bilge ne demek? Bilge her şeyi bilenden ziyade düşünen, yorumlayan demektir herhalde.
Evet, düşünen, yorumlayan. Filozofya Latinceden aslında dilimize geçiyor. Filosofya Arapça, felsefe de Türkçe'ye geçmiş hali.
Hı hı.
Filozoflar ne yaparlar? Bilgiyi ararlar. Ama kesin bilgiye asla ulaşamazlar.
Hı hı.
Ulaştıklarında zaten o artık felsefe olmaz, başka bir boyut olur, bilim olmuş olur.
Hı hı.
Felsefe milattan önce 6. yüzyılda İonya'da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İonya dediğimiz aslında o dönemde birçok şehir devleti var. Onlardan sadece bir tanesi burada ortaya çıkıyor felsefe.
Hı hı.
Felsefenin ortaya çıkmasında şöyle bir şey söyleyebiliriz. Hocam futbollarınız iyi mi?
Pek yok.
Pek yok.
Yok. Ama çok iyi topa vurabilirim.
<laughs>
<laughs> Ancak birazcık top sürerim o kadar.
Tamam. Mısır, Çin ve Mezopotamya'daki bazı medeniyetlerin pas attığını, İonya'nın ise bunu gole çevirdiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Ha, o kadarını bilirim hocam.
Evet. <laughs> Evet. Ben de bu kadarını biliyorum zaten.
<laughs>
Şimdi bu şu demek aslında, bu medeniyetler, bu bahsettiğimiz medeniyetler bir takım gelişmeler, toplumsal gelişmeler yaşamışlar. Ama felsefe orada ortaya çıkmamış. Onlar üst düzey düşünmeyi gerçekleştirmiş kendi bulundukları coğrafyada.
Hı hı.
Ve attıkları pasla İonya'da gole dönüşmüş.
Yani bu ülkeler felsefeyi ucuna kadar gelmişler ama bulamamışlar.
Getirmişler ama sonuna gelememiş.
Bilim adına bir şey yapamamışlar.
Evet.
İyonlu'ya ise artık adını koymuş bu işin.
Yapamamışlar. Evet, artık felsefe olmuş.
Hı hı.
Peki şimdi biz bakalım hangi medeniyetlerin nasıl etkisi var? Hocam yazıyı kimler buldu biliyor musunuz?
Sümerler.
Evet. Peki <laughs> Sümerlerin yazıyı bulmuş olmasına sizce felsefede ne gibi bir katkısı olabilir?
O kadar biz. <laughs>
Ben size sorayım.
Kalıcılık yani bilgilerin yazıya dökülebilmesi.
Evet. Aynen. Doğru. Şimdi Sümerlerin yazıyı bulması önemli. Neden önemli? Çünkü aslında felsefe sözlü geleneğe dayanır.
Hı hı.
Yani filozoflar bir şeyleri yazma ihtiyacı hissetmezlerdi antik çağda.
Doğru, mantıklı.
Evet, hissetmezlerdi. Fakat sonrasında en nihayetinde insan her zaman bu dünyaya kalıcı bir şey bırakmak istiyor.
Hı hı.
O yüzden tarihi eserlerin üstünde kendi adımızı yazıyoruz.
Hı hı.
Onlar da Sümerlerin yazıyı bulmasıyla birlikte Sokrates'ten sonra gelen düşünürler Eser yazma ihtiyacı hissetmişler. Hani bu da diğer nesillere aktarılma noktasında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir.
Hı. Bir de şöyle bir şey diyeceğim hocam. O dönemdeki felsefeciler aslında belki de en önemli bilim adamları statüsünde.
Evet, evet.
Çünkü düşünen insanlar.
Düşün, evet, aynen.
Hani matematik tam gelişmemiş, fizik tam gelişmemiş, bu bilgiler yok.
Evet.
Belki kimya yani simya olabilir belki de.
Evet, simyadan dolayı doğru, doğru.
Onlar bir nebze önemli ama felsefeciler tamamıyla düşünen insanlar ki sonraki dönemde hem felsefeci hem matematikçi, hem felsefeci hem fizikçi olan insanların sayısı da çok fazla.
Evet, doğru. Evet, doğru.
Dolayısıyla tamamen bilim insanı statüsündeler o dönemde.
Yani aslında onlar da bence felsefe yaptıklarının çok farkına varmamış olabilirler.
Hı hı.
Çünkü işin pratik kısmı da var. Yani bilimle de uğraşıyorlar bu insanlar.
Hı hı.
Yani bugün biz mesela Thales'i biliyoruz.
Hı hı.
Birazdan bahsedeceğim. Onun teoremi de var geometriyle ilgili.
Hı hı.
Pitagoras öyle, Pisagor.
Hı hı.
Yani bunlar aynı zamanda evet matematikçi diyebiliriz, astronomiyle ilgileniyor diyebiliriz. Birçok iş yapıyorlar.
Evet.
Sümerlilerin olayı bu. Mısırlılar zaten çok gelişmiş bir medeniyet. Mısır'da felsefenin ortaya çıkmamasının tek sebebi yönetim biçiminin monarşik olması, hatta tanrı kral olması.
Hı
Yoksa Mısır'da ortaya çıkabilirdi felsefe.
hı. Hı.
Mısırlılar bazı bilimleri çok geliştiriyorlar. Astronomi, mimari, tıp, matematik. Matematik ve mimari neden geliştiğini tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Yani geometri, mimari, Mısır Nehri'nin suların taşması vesaire onlardan dolayı etkisi var.
Evet, aynen öyle. Nehrin, Nil Nehri'ni ne zaman taşıyacağını hesaplamaya çalışıyorlar. Ve bildiğiniz gibi piramitleri yapıyorlar.
Hı hı.
Yaptıkları piramitlerle hem mimariyi geliştiriyorlar. Piramit yaparken sonuçta bunun alanını ölçmesi lazım, uzunluğunu ölçmesi lazım. Matematik ve geometri ilerliyor.
Hı hı.
Tıbbın olayını bilirsiniz diye düşünüyorum. Bu mumyalama yaptıkları için mumyalama yapıyorlar ve orada işte iç organlarını tanıyorlar.
Piramitlerde. Hı hı.
Orada da tıp bilimi gelişiyor. Astronomide Nil Nehri'ni ne zaman taşıyacağını hesaplamak için takvim yapıyorlar.
Hı hı.
Mısırlıların bunları yapıyor olması Mısır'da da üst düzey düşünmeyi ortaya çıkartıyor aslında.
Hı hı.
Gelelim Çin ve Pers'e. Dünya üzerindeki ilk tek tanrılı din aslında Zerdüştlük.
İranlılardan oluyor.
Evet. Şimdi Çin'in de inanmış olduğu din Taoizm. Şimdi bunların inançları var. Bu inançlar yapısı itibariyle bir takım sorgulamaları çok fazla yapıyor. O da nedir? Mesela iyi nedir? Kötü nedir? Doğru nedir? Yanlış nedir? Güzel nedir? Çirkin nedir? Bu tip sorgulamalar felsefi değil ama felsefenin bir alt disiplinini ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Bu alt disiplin de metafizik.
Yani aslında Çinliler ve Persiler inanmış oldukları inançları sayesinde metafiziğin ortaya çıkmasında etkili olmuş. Kendi bulundukları coğrafyada.
Hı hı.
Ama bunların hepsi bir bütün olarak düşünülünce, o dönemde yapılan savaşlar, kültürel etkileşim düşünülünce aslında bunlar başka medeniyetlere çok kolay aktarılabilir olmuş. Ama onların bulundukları coğrafyada ortaya çıkmamış, İonya'da ortaya çıkmış felsefe.
Peki.
Bir de şimdi <clears throat> bu medeniyetler evet pas atıyor, İyonyalılar gole çeviriyor ama asıl yani o ana fikir ne? Yani neden Antik Yunan'da ortaya çıkmış? Birincisi liman kenti olmuş olması. Ben burada yine size sormak istiyorum. Sizce liman kenti olmuş olmasının felsefenin doğuşundan ne gibi bir etkisi olabilir?
Ticaret bir yana özellikle ticari yollarda insanların sürekli birbirleriyle karşılaşmaları, fikirler sunmaları bu olabilir.
Aynen. Çok güzel fikirler sunmaları dediniz.
Ben biliyormuşum felsefe. Ben çıkıyorum hocam sen nasıl çocuklara.
Evet. <laughs> Kültür etkileşim.
<laughs> Hı hı.
Liman ticareti yaptıkları için buraya gelenler, buradan gidenler sadece mal taşımıyorlar.
Hı hı.
Kendi kültürlerini de taşıyorlar. Bir de bunun için uygun bir ortam var. Neden uygun bir ortam olduğunu birazdan söyleyeceğim.
Çok fazla tanrıları var. Her tanrıya bir görev yüklüyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o da çok değerlendirir aslında ortamı.
Evet. Onların daha hümanist olması aslında.
Hı hı.
Yani tanrılara bir görev yüklüyorlar. Evet ama tanrıları da zaten insan gibi görüyorlar.
Hı hı.
Tanrılar savaşıyor, çoğalıyorlar, yemek yiyorlar, birbirlerini kıskanıyorlar. <clears throat> Dolayısıyla aslında bir hoşgörü ortamı var. Birazdan da ondan bahsedeceğim.
Hı hı.
Ekonomik refah düzeyinin yüksek olması da önemli. Çünkü bunlar temel ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Temel ihtiyaçlar karşılanmış.
Rahatlar yani. Oturup düşünmeye vakitleri var.
Evet. Evet. Ege'nin genel <laughs> özelliği bu rahat olmaları.
<laughs> O yüzden Bodrum'a yerleşeceğiz.
Evet, evet, evet. Temel ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Entelektüel bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da nereden söyleyebiliriz? Efes'e gittiniz mi hocam?
Evet.
Dikkatinizi çeken kocaman bir tiyatro olmuş olmalı.
Evet.
En az bir tane, daha da fazlası oluyor.
Hı hı.
Bu bize neyi gösterir? Demek ki bu adamlar sanatla ilgileniyorlar.
Evet.
Bir de hocam spor ve Yunanlılar deyince aklınıza ne gelir? Evet.
Olimpiyatlar öncelikli olarak.
Olimpiyatlar tanrıları eğlendirmek için ama bu onların yine de sporla ilgilendiklerinin bir göstergesi. Adamlar aşırı rahatlar.
Hı hı.
O kadar rahatlar ki yani sanatla ilgilenebiliyorlar, sporla ilgilenebiliyorlar.
Hı hı.
Bir de coğrafya çok büyük. Çok büyük olduğu için yani bir tarafta savaş da olsa aslında o kadar etkilenmiyor diğer medeniyetler.
Hı hı.
Böyle rahat bir ortam var. Entelektüel bir kitleye sahip olması felsefenin burada doğuşunu hızlandırıyor diyebiliriz. Az önce bahsettiğim durum demokratik bir yönetime sahip olmuş olmaları. Demokratik bir yönetime sahipler, yani demokrasi var. Bizim hayalimizdeki bir demokrasi değil aslında. Yani erkekler oy kullanabiliyor sadece ama sonuçta mesela Mısır'da demokrasi yok.
Hı hı.
O dönemde yaşayan birçok medeniyette demokrasi yok ama burada var. Bu da felsefenin hani burada ortaya çıkması, düşünce özgürlüğü bunlara olanak sağlıyor.
Hı hı.
Tabii ki insanlar felsefeden önce de düşünüyorlardı.
Hı hı.
Hocam biliyor musunuz mitoloji ne demek?
Tabii ki. Yani Yunanlıların tanrılardan oluşan o kitlesine bir efsaneleri diyebilirim belki de.
Söyleyebilir misiniz bize? Evet, aynen. Mitoloji aslında o dönemde birçok medeniyette var. Türklerin de mitolojisi var mesela. Yunanların da var ama Yunanlara bu bir yerden sonra bu açıklamalar anlamsız geliyor. Çünkü çok olağanüstü, çok doğaüstü. Ve bu açıklamalar, mitolojik açıklamalar artık yetersiz kalınca insanlar daha akla ve mantığa yatkın açıklamalar arıyorlar ve aslında böylelikle felsefe doğuyor.
Yani Yunan mitolojisi Yunanlılara saçma gelmeye başlıyor.
Evet, bir yerden sonra.
İşte Zeus'un ona kızması, şu bu vesaire ve ondan sonra felsefeye dönüşüyorlar.
Aynen. Evet. Yani yağmur yağıyor. Evet, insanlar merak ediyorlar yağmurun neden yağdığını. Birisi çıkıyor diyor ki tanrılar ağladı. Ya da işte büyük bir kıtlık ortaya çıkıyor. Diyor ki tanrılar bizi cezalandırdı. Ya içlerinden bazılarını, ki o bazılarının kimler olduğunu ilerleyen videolarında anlatacağız. İçlerinden bazılarına bu açıklamalar artık saçma geliyor.
Yalnız ispiyonlayacağız gibi ileride bazılarını.
Evet. Onlara artık böyle saçma geliyor bu anlatılar. Bu anlatılar onlara saçma gelince de artık akla ve mantığa dayalı bir arayış ortaya çıkıyor, felsefe ortaya çıkıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Felsefi düşüncenin ortaya çıkması dediğim gibi akla ve mantığa dayalı açıklamalara ihtiyaç duyuldukça artık felsefenin doğduğunu söyleyebiliriz.
Peki Yunan mitolojisi felsefenin doğuşunu destekledi diyebilir miyiz o zaman?
Evet, evet. Aslında Yunan mitolojisinin saçma olması felsefenin doğuşunu, yani insanlara saçma gelmesi.
Hı hı. Yani istemeden destekledi zaten, anladım.
Evet, aynen öyle. Belki mitolojik bir düşünme değil, daha tek tanrılı bir din olmuş olsaydı belki bu kadar kolay felsefe doğmuş olamazdı.
Doğru.
Hı hı.
Hı hı.
İlk felsefi problem arke. Arke ne demek? Aslında şeyi soruyorlar ilk olarak. Evren neyden oluştu? Evrenin ana maddesi nedir? Bu işte ateş, su, toprak, hava dediğimiz mevzu. Arke'yi soruyorlar. Evrenin ana maddesi nedir problemi? İlk felsefi soru. Yani bunu öğrencilerimiz bilmeli.
Hı hı.
İlk felsefi soru arke problemi. Evrenin ana maddesi nedir? Bunlara farklı cevaplar verilmiş. Şu arkadaşlara biz doğa filozofları diyoruz.
Hı hı.
Neden doğa filozofları? Çünkü doğa ile ilgili bir problemi yine doğadan yola çıkarak, hani olağanüstü şeylerle değil, doğada olan şeylerle açıkladıkları için biz bu arkadaşlara doğa filozofları diyoruz. Arke nedir sorusunda Thales su diyor. İşte Anaximenes hava diyor. Herakleitos ateş diyor. Demokritos atom diyor.
Ha, niye toprak diyen yok?
Toprak diyen yok tek başına, Empedokles var. O dördünü birden söylüyor. Ateş, su, toprak, hava.
Ondan sonra Avatar ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Evet, <laughs> aynen.
<laughs> Bunu geçiyorum.
Evet.
Şimdi felsefi düşüncenin özellikleri. Aslında az önceki verdiğim örnekte şu özelliği çok net bir şekilde görebiliriz.
Hı hı.
Sübjektif demek öznel demek. Yani kişiden kişiye göre değişen. Şimdi adamlar bir soru soruyorlar. Arke nedir? O bir soruya herkes farklı cevap veriyor. Bilimde böyle bir şeyle karşılaşamazsınız. Bilimde 2 artı 2 4'tür. Bana göre 5, sana göre 28 ya da Antarktika'ya gittiğinde 46, Türkiye'ye geldiğinde 23 değil.
Hı hı.
Yani her yerde aynı.
Hı hı.
Bu noktada biz mesela felsefeyle bilimi ayırabiliriz. Hani bu da söyleyelim dipnot olarak.
Felsefe bir bilim değil midir sonuç olarak?
Değildir. Hayır. Felsefe bilim değildir. Felsefe doğaya ilişkin bazı şeyleri buldukça artık o konuyu bilime paslar.
O zaman bir şey soracağım ama felsefenin bilim olması felsefe için tehlikelidir diyebilir miyiz?
Tabii. Hı hı. Evet, çünkü alanını kısıtlar.
Dururur felsefeyi. Alanını kısıtlar ve insanların araştırma yapmasını engeller.
Evet. Engeller doğru. Hı hı.
Enteresanmış.
Felsefe bir bilim değil. Felsefenin bilim olmamasının en önemli birinci sebebi onun sübjektif olması.
Hı hı.
Yani öznel olması. Az önceki örnekte de gösterdik. Bir soru soruluyor ama her düşünür buna farklı cevap veriyor. Evrenseldir. Evrensel olması önemli. Bu bilimle ortak özelliği mesela. Hatta sanatla da ortak özelliği. Biz bu dört disiplini birbiriyle hep karşılaştırırız. Felsefe, din, bilim, sanat. Dört.
Hı hı.
Evrensel demek herhangi bir millete ait olmaması, herhangi bir zamana ait olmaması, herhangi bir ırka ait olmaması demek. Mesela hocam felsefe nerede ortaya çıkmıştı?
İonya'da.
Süper. Ama bugün sadece Yunanlılar mı felsefe yapıyor?
Hayır, herkes yapıyor.
Demek ki işte bu da onun evrensel olduğunu bir göstergesi. Aynı şey bilim için de geçerlidir mesela.
Hı hı.
Bu sözcüğü adımızı unutmalıyız ama soru çözerken bu sözcüğü unutmamalıyız. Dogmatik ne demek? Dogmatik eleştiriye kapalı demek.
Kesin.
Hı hı, kesin. Mesela felsefenin en önemli özelliği dogmatik değildir. Yani eleştiriye kapalı değildir.
Hı hı.
Eleştiriye çok açıktır. Açık olduğu da zaten düşünürlerin aynı problemi yüzyıllar boyu tartışması ve farklı kanaatler getirmesinden belli.
Hı hı. Hı.
Dogmatik olmadığını söyleyebiliriz. Sistematik ve tutarlıdır. Tutarlı olmasından kastettiğimiz şey şu. Tutarlı olmasından kastettiğimiz yani bir düşünür mesela bilgiyle ilgili bir görüş sunuyorsa o görüş ahlakla ilgili de aynı şeyi söylüyordur.
Hı.
Mesela doğru bilginin kaynağı akıldır diyorsa ahlak ilkelerinde bizim aklımızda bulunduğunu söylüyor. O anlamda kendi içinde tutarlı.
Hı.
Kendi içinde. Ama mesela bilginin kaynağının akıl olmadığını, tecrübe olduğunu söyleyen biri de olabilir ama bu başka kişi.
Anladım.
Kendi içinde tutarlı olduğunu söyleyebiliriz.
Peki ve son kısım.
Evet. Bu özellik ve bu özellik, bunların ikisi sadece felsefeye has olan özelliklerdir. Felsefe birikir ama ilerlemez. Ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Sizce neden felsefe ilerlemez?
Çünkü ilerlerse eğer sınırlar belirlemiş olacak, zemin belirlemiş olacak ve diyecek ki artık bunu böyle kabul ediyoruz.
Olur.
Hayır, bugün bir yaptığına 10 sene sonra tekrar düşünebiliyorsun, 100 sene sonra tekrar düşünebiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bilim de olmadığı için bir yığma olmayacak, yığma olmadığı için sürekli aynı şeyleri tartışıp duracağız.
Evet, üst üste böyle aslında olduğunu söyleyebiliriz felsefi düşüncenin ama o bir adım ileriye gitmiyor.
Hı hı.
Bir kere bir adım ileriye gitmemesinin en önemli sebebi felsefenin nesnel olmaması. Nesnel olmadığı için hani içerisinden yanlışları ayıklayamıyorum ben.
Hı hı. Evet.
Ya çünkü hepsi doğru.
Hep aynı yerde dönüp duruyoruz aslında.
Hep aynı yerde dönüp duruyor. O yüzden birikiyor ama ilerlemiyor diyebiliriz.
Hı hı.
Refleksif olması, refleksif yine felsefenin yani ona has olan bir özellik. Düşünme üzerine düşünme demek. Hocam biz sizinle şimdi şey yapacağız. Felsefenin refleksif olduğuna bir örnek gerçekleştireceğiz burada. Siz filozof olun. Evet hocam siz artık Vuraltos'sunuz.
<laughs> Bravo.
Evet.
<laughs> Güzel.
<laughs> Siz artık Vuraltos'sunuz hocam. Ben size soruyorum. Diyorum ki evrenin ana maddesi nedir Vuraltos? Biz sizinle sohbet ediyoruz.
Evrenin ana maddesi su diyeyim ben.
Tamam. Su nedir?
Su nedir? Hidrojen ve oksijen atoma bağlanacak.
Evet. O zaman hidrojen ve oksijen nedir?
Elementtir. Element nedir? Sudur.
Sevgili Vuraltos, o zaman <laughs>
Kendi içimde tutarlı olmam lazım arkadaşlar.
evet.
Cevapları o yüzden düşünüyorum.
<laughs> Sevgili Vuraltos, o zaman element nedir?
Element. Evet, yani bu bitmez ki. Bu gider de gider, gider de gider.
Evet. <laughs> İşte o evet.
Şimdi elemente de bir tanım yapabilirim ama gene içe derine kadar gidecek. Sürekli bir araştırma.
İşte o sürekli derine giden araştırma felsefenin işte refleksif olması ile ilgili. Yani sonsuza kadar o soruları çıkartabilirsiniz.
Çok enteresan.
Yani element nedir, o nedir, bu nedir falan böyle yani sonsuza kadar gidebilir. Bu felsefenin özelliği işte refleksif olması. Düşünme, üzerine düşünme. Yani siz bir şeyle ilgili düşündüğünüz neydi o? Arke.
Hı hı.
Sonra su dediniz ve su üzerine düşündünüz. Bu. Rasyonel olması, akla ve mantığa dayalı olması felsefenin. Mesela dinle kıyaslayalım. Din rasyonel değildir. Çünkü din temelinde iman ve inanç vardır. Mesela sanat da rasyonel değildir.
Hı hı.
Çünkü onda da işte beğeniler, duygular vardır. Ama felsefe akla ve mantığa dayanır. Zaten sorgulayıcı olması bunun göstergesi.
Hı hı.
Sizin az önce değindiğiniz nokta tümel olması. Felsefe her konuyu ele alıyor. Bilim gibi değil mesela. Bilim seçiyor. Bilimin bir duruş var. Diyor ki kardeşim ben biyoloji bilimiyim. Tamam. Neyi ele alıyorum? Canlıları. İşte ben kimya bilimiyim. Neyi ele alıyorum? İşte elementleri, molekülleri, atomu ele alıyorum. Yani herkesin bir duruşu var.
Hı hı.
<clears throat> Felsefe öyle değil. Her şeyi burnunu sokar. Sokar yani. Sokmuştur da zaten tarih boyunca.
Hı hı.
Her şeye burnunu soktuğu için biz onun tümel olduğunu söyleyebiliriz. Yani geneldir, her konuyu ele alır.
Metafiziği de ele alır, bilimsel şeyleri de ele alır. O yüzden bir sürü başlığı var. Bilim felsefesi, din felsefesi, sanat felsefesi.
Ama bu suistimale de çok açık bırakmıyor mu felsefeyi?
<laughs> Evet.
Yani kahvede bir insan oturup ben felsefe yapıyorum diyebilir çok rahat.
Zaten felsefe yapmak demek yani böyle çok yani söylediklerinin akıl ve mantık çerçevesinde oturması bir bireyin felsefe yapması için yeterli aslında
İşte o söylediklerim akıl ve mantık çerçevesinde oturuyor. Sen anlamıyorsun bunu diyebilir. O yüzden diyorum suistimale açık.
diyebilir. Evet, çünkü öznel bir şey.
Demokrasinin kullanımı gibi bir şey bu da yani.
Evet, doğru <laughs> olabilir.
Orada bir sıkıntı.
Olabilir. Ve yine bu noktada bilimden ayrıldığını söyleyebiliriz. Mesela bilimde kesin cevaba bakar. Yani cevabı bulmanız lazım. Bulmadığınız müddetçe bir anlam ifade etmiyor yani.
Hı hı.
Ama felsefe öyle değil. Soruları cevaplardan daha önemli. Çünkü orada bizim amacımız insanları düşünmeye sevk etmek.
Evet.
O kadar. Başka bir şey yok.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar tabii ki şu anda yoğun bir felsefe videosu çekmeye başlıyoruz. <laughs> En kısa zamanda yeni videoları göreceksiniz. Abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.